Bu yolun on sekiz kilometrelik bir bölümü daha asfaltlandığında tüm yolun üç bölü sekizi asfalt olduğuna göre başlangıçta bu yolun kaç kilometresi asfalt değildir? Yolun tamamına M diyelim. Asfalt olan yola X diyelim. Bu X olsun. Başlangıçta yolun otuz iki kilometresi asfaltlandığında tüm yolun üç bölü onuna karşılık gelecek. X artı otuz iki eşittir M çarpı üç bölü on şeklinde elde edilir. Sonra on sekiz kilometre daha asfaltlanmış. X artı elli oldu. Eşittir üç M bölü sekiz olacaktır. Bunları taraf tarafa böldüğümüzde x artı otuz iki bölü x artı elli eşittir üç M bölü on çarpı sekiz bölü üç M şeklinde oldu. M'ler sadeleşti. sekiz ile onu da iki ile sadeleştirirsek dörde beş oranı gelecektir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda beş x artı yüz altmış eşittir dört x artı iki yüz olur. X değerimiz buradan kırk olarak elde edilir. Başlangıçta yolun ne kadar asfalt değildir dediğinden yolun tamamını bulalım. M değerini bulacağız. yetmiş iki eşittir üç M bölü on şeklinde olacaktır. X'i ilk denklemde yerine yazdık. üç ile yetmiş ikiyi sadeleştirdiğimizde yirmi dört gelip yolun tamamı iki yüz kırk olarak elde edilir. iki yüz kırktan kırkı çıkarttığımızda iki yüz olarak elde ederiz. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Hangi takım yaptığı sekiz maç sonunda en çok puan almıştır? Bunun için kazanılan maç tablosunun üzerindeki ifadelere bakalım. C ve E'ye baktığımızda. C'de iki maç kazanılmış. Hiç maç kaybedilmemiş. Dolayısıyla altı tane beraberlik vardır. Yine E için baktığımızda üç tane maç kazanılmış. Bu durumda beş tane beraberlik vardır. Beraberlik durumunda birer puan verilecek. Galibiyet durumunda da üçer puan verilecek. E'nin puanını hesapladığımızda üç çarpı üç artı beş çarpı bir şeklinde dediğimizde dokuz artı beşten on dört puan alacaktır. C için bakarsak iki çarpı üç artı altı çarpı birden on iki puan alır. En çok puanı E alacaktır. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oldu.
Hem L P G hem de benzin alan araç sayısını sormuş. Bu durumda Venn şeması çizelim. Venn şemasından motorin, benzin ve L P G şeklinde yazalım. Burada hem motorin hem L P G hem de benzin alınan kısımları taradığımızda bunlar sıfır olacaktır. Benzin ve L P G alanların sayısına x dediğimizde hem L P G hem benzin alan araç sayısını sormuştu bize, x olsun. Bu durumda benzin alan araçların bir bölü beşi aynı yakıt istasyonundan L P G de almış. Bu durumda benzin alanlar beş x'e eşit olacaktır. Yalnız benzin alanlar dört x olarak elde edilir. Günlük motorin alan araç sayısı benzin alan araç sayısının iki katıdır. Bu durumda motorin alanlar benzin alanlar beş x'te iki çarpı beş x'ten on x olarak gelecektir. Burası on x'e eşit oldu. Bu durumda günlük L P G alan araç sayısı da motorin alan araç sayısının üç katı olarak verilmiş. Bu durumda yalnız L P G alanlara y dediğimizde x artı y eşittir üç çarpı on x olacaktır. Buradan da y değerimiz yirmi dokuz x olarak elde edilir. Burası yirmi dokuz x oldu. Tamamında dört yüz seksen dört araç olacak. Bu durumda yirmi dokuz x artı x artı dört x artı on x eşittir dört yüz seksen dört olur. Buradan da kırk dört x eşittir dört yüz seksen dört oldu. Bu değerimiz x değeri on bire eşit olur. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Erkek ve kadın çalışanların sayıları eşit olduğuna göre pide siparişi veren kadın çalışanların sayısı kaçtır? Pide siparişi veren kadın çalışanların sayısı İskender isteyen erkek çalışanların sayısının iki katı ve beyti siparişi veren erkek çalışanların sayısı beyti isteyen kadın çalışanların sayısından beş fazla olarak verilmiş. Önce İskender isteyen erkeklerin sayısına x diyelim. Bu durumda pide isteyen kadınların sayısı iki x olacaktır. Yine beyti siparişi veren erkek sayısı beyti isteyen kadın çalışan sayısından beş fazla olarak verilmiş. Buna kadın sayısına y dediğimizde beyti isteyen erkek sayısı y artı beş olacaktır. Toplam erkek sayısı ile kadın sayısı birbirine eşit olacağından x artı y artı yirmi dört eşittir yirmi artı y artı iki x olur. Buradan x değeri dört olarak elde edilecektir. Pide siparişi veren kadın çalışanların sayısını istemişti. Bunlar iki x'ti. iki çarpı dörtten sekiz olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oldu.
Son durumda Aykut'un kalemlerinin sayısı Ahmet'in kalemlerinin sayısından az olduğuna göre başlangıçta Aykut'un en fazla kaç kalemi olabilir? Aykut ve Ali kalemlerinin dörder tanesini hiç kalemi olmayan Ahmet'e vermişler. Bu durumda Aykut, Ali ve Ahmet diyelim. Başlangıçta X, Y ve sıfır olsun kalemleri. Burada sıfır diyelim. Sonra dörder tanesini verdiklerinden x eksi dört, y eksi dört dediğimizde Ahmet'in sekiz tane kalemi olacak. Sonra Aykut ve Ali kalem, kalemleri eşit olarak paylaşmışlar. Buradan da x artı y eksi sekiz bölü iki her ikisinin son durumdaki kalemleri olacaktır. Son durumda Aykut'un kalemlerinin sayısı Ahmet'in kalemlerinin sayısından küçük olacağından küçüktür sekiz olur. Buradan da x artı y eksi sekiz küçüktür on altıdan x artı y küçüktür yirmi dört olacaktır. X artı y değeri Aykut'un kalemleri en fazla kaçtır dediği için yirmi üç olur. Burada Ahmet'in elinde kalem sayısı sekizdi. Başlangıçta hiç yoktu. Ali'nin elinde kalem kaldığından buna beş diyeceğiz, dört tanesini Ahmet'e vereceği için. X değerimiz on sekiz olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oldu. Okulda iki yüz kırk erkek öğrenci olduğuna göre birinci tip ve ikinci tip grupların toplam sayısı on üç olduğuna göre ikinci tip grupların sayısı kaçtır? Birinci ve ikinci grup on üç olarak sayısı verilmiş. beş yüz tane öğrenci var. beş yüz bölü grup sayısında her bir grupta yirmi öğrenci olacaktı. beş yüzü yirmiye böldüğümüzde toplam okulun yirmi beş tane grubu olacak. bir ve ikinci gruplar toplam on üç olduğundan üçüncü gruba on iki kalacaktır. Erkek ve kız öğrencileri burada eşit olduğu için yüz yirmi tane erkek olacaktır bu grupta. on erkek on kız öğrenci olur. Ve yüz yirmi tane de kız öğrenci olur. Bu durumda yüz yirmi iki yüz kırktan çıkarıldığında geriye kalan yüz yirmi erkek öğrenci birinci tip grupta yer alacaktır. Bunlar da yüz yirmi bölü yirmiden altı grup olur. altı grup sadece birinci grupsa ikinci tip grup yedi olacaktır. bir ve ikinin toplamı on üç olduğundan doğru seçeneğimiz C seçeneği. Şekil birdeki daire halkalarından en az kaç tanesi şekil ikideki gibi iç içe dizildiğinde oluşan zincirin uzunluğu üç yüz beş santimetredir. Halkanın iç kısmının uzunluğu sekiz santimetre olacaktır. Tamamı dokuz santimetre oldu. Halkanın kalınlıklarına her iki taraftan x dediğimizde iki x artı sekiz eşittir dokuzdan iki x değerimiz bire eşit olur. İç içe geçmiş halkalara baktığımızda her birinden x kadar pay gelecek. Dolayısıyla bunun uzunluğu iki x olur. iki x bir olarak elde edilmişti. N halka olsun. N eksi bir kez kesişecektir buradan. Bu durumda halkanın tüm boyu dokuzdu. dokuz n kadar uzunluğu olacak. Buradan n eksi bir çarpı biri çıkartmamız lazım. Birlik kayıp olacağı için. Bu da üç yüz beşe eşit olarak verilmiş. sekiz n eşittir üç yüz dört n. N değerimiz otuz sekiz olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Ağırlıklardan biri aşağıdakilerden hangisidir? bir kilogramdan yüz yirmi bir kilograma kadar beş farklı ağırlık olacak. Bu durumda ya ağırlığı hiç koymayacak, hiç koymadığı durumda dengede olur. Ya karşı tarafa karşılıklı kefelere koyacak, ölçümü bu şekilde yapacak. Ya da aynı kefede olacak ağırlıklar. üç tane durum söz konusudur. Dolayısıyla üçün kuvvetleri gelecektir. bir, üç üzeri sıfır olur. üç üzeri birden üç değeri gelir. üç üzeri ikiden dokuz değeri gelecektir. üç üzeri üçten yirmi yedi değeri gelir. Bunların toplamına baktığımızda bir artı üç artı dokuz artı yirmi yediden kırk toplamını verecektir. yüz yirmiden yüz yirmi bir de ağırlık, yüz yirmi birden kırkı çıkarttığımızda diğer ağırlığımız seksen bir olur. seksen bir de üç üzeri dörde eşittir. Bu durumda ağırlıkların kilogramları bir, üç, dokuz, yirmi yedi ve seksen bir olacaktır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olur.